Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, talim dersimizde bugün inşallah Leheb suresi ile karşınızdayız. Buradaki hatalarımıza hep beraber bakalım inşallah. Besmele ile başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Harflere vura vura arkadaşlar okuyacağız inşallah, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Hirrahma'daki ma var ya, onu kalınlaştırmayın fazla. Bismillahirrahma değil. Bismillahirrahmanirrahim. Şapkalı A koyuyorsunuz oraya arkadaşlar. Evet, Bismillah, başlayalım. Tebbet. T'yi B'ye vuruyorsun. Sonra bunu şeddeli okuduktan sonra bir daha T'ye bağlıyorsun. Tebbet. Oradaki T'yi okurken bir tıslama duyman lazım. Tebbet. Yoksa farklı bir harf çıkar. Yede. Bunu uzatıyoruz arkadaşlar. Bu elif dalı uzatmaya yarıyor ama üzerindeki kırmızı neydi? 4 elif uzatmaktı. Bunu hızlı okusan bile en az 2 elif uzatman lazım. Yani yeda şeklinde. Tamam mı? İstersen 4 elif uzat. Tebbet yeda diye de uzatabilirsin. Şu o demek yani. Evet. Tebbet yeda ebi. Bu da asar diyoruz. Bi uzatıyor da aşağıya doğru. Ebi lehe bin. Ama ma'nı harflerinden bir tanesi olan V gelmiş. Neyden sonra gelmiş? Tenvinden sonra. Bu bir kuraldır. Meal gunne kuralıdır. Tenvin veya sakin nundan sonra meal gunne harflerinden bir tanesi olan vav geldiği için şunu lehe bin şeklinde değil de lehe biv olarak okuyacağız. Yani bunun nununu lehe bin derken ki n'yi vava kalbedeceksin. Vava çevireceksin. Lehe biv diye. Tenvin ne demekti? İki üstün, iki esre, iki ötre ve sakin nun. 4 tane meal gunnenin kuralı. Daha doğrusu tecvidin bütün kuralı. Meal gunne harfleri kaç tane? Y, mim, nun, vav. Zaman zaman söyleyeceğiz. Şu anda bizi burada ilgilendiren lehebin olarak değil, lehebiv olarak okumamız. Lehebiv ve tebb. B harfi ayet sonu olması hasebiyle cezime dönüyor. Ama patlatarak okuyoruz. Ama burada şedde olduğu için üzerinde biraz durarak patlatacaksın. Ve tebb şeklinde. Tamam mı arkadaşlar? Bir okuyalım. Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb. Geçtik. Ma. Bakın burada da 4 elif uzatma var. İstersen uzatmayabilirsin ama en az 2 elif uzatman gerekiyor. Ma eğne eğne gayrın hakkını verelim kardeşlerim. Anhü. Burada da bir tecvid kuralı var. Sakin nundan sonra izhar harflerinden bir tanesi gelmiş. Ama izharın kuralı olduğu gibi okumaktı. Okuyuşu bozmadığı için onu şu anda söylemiyorum. Anhü Maluhu ve ma. Burada değişiklik yok, gayet kolay. Anhu maluhu ve ma. Geçiyoruz. Keseb. Burada da kalkale harfi var arkadaşlar. Kalkale harfi cezimli olduğu için B'yi patlatarak okuyacaksın. Eğer patlatmazsan kesep dersin. Kesep. Bak farkında olmadan P'yi çıkartıyorum. Kesep. Patlatırsan B çıkar. Keseb. Yani yarım hareke koyarmış gibicesine arkadaşlar. Peki şu harfi sonrasındaki harf kalın diye sakın kalın okumayın. Sayasla demeyin. S, yas, L. Y'yi de S, ya, S, ya da değil bu ha. Y'yi de ince okumanız lazım. S, yas. Yani sa'ya bağlarken biraz kalınlaşmasına müsaade var ama seyasla olmaz. S, yas, la. S, yas, la. Tamam mı arkadaşlar? La bu. Uzatıyor görüyorsunuz. Seyasla naran. Niye naran dedim? Nunu naran demedim. Çünkü tenvin var burada. Tenvin gördüğünüz zaman arkadaşlar 3 taneydi ya. 2 üstün, 2 esre, 2 ötüre. Bu 3 taneyi gördükten sonra bir de sakin nun var. Yani cezimli nun. Bunları gördüğünüz zaman arkadaşlar bu 4 taneyi gördüğünüz zaman sonrasındaki harfe bakın, mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Burada ihfa harflerinden Z gelmiş. Peltek Z. O zaman bunu ne yapacak? Naran olarak değil de Naran'daki N harfini son kullandığımız Naran diyorsun ya, onu Z gizleyeceksin. Genzinde gizleyeceksin. İhfa gizlemek demek. Naran böyle. Naran ve Z'de değişiklik yok arkadaşlar. Naran zâte leheb. Bakın burada da cezim var. İki esre olduğuna bakmayın. Ayet sonu olduğu için arkadaşlar cezime döndü otomatik olarak. Lehebe diyorsun, patlatıyorsun. Lehebe şeklinde patlatıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Buradaki vav'ı mime bağlıyoruz. Vav'ı mime bağlıyoruz. Aradaki elif okunmuyor. Tamam mı arkadaşlar? Ra, e, tüh. İster durursun ister geçersin burada. T duraktır. Ve mraetüh. Bu elif çekiyor mu? Çekmiyor. Hareke var çünkü. Hareke yoksa çeker demiştik. Ve mraetühü. Biz durmadan okuyalım. Hamme. Hay mime bağlıyoruz. Mimi uzatıyoruz. Biraz uzatıyoruz. Hamme. Letel. Şu elifte hareke yok, o yüzden okunmuyor. Şu T'yi lama bağlıyoruz. Tel, hatab, hatab. B'yi patlatıyorsun. Neden? Kalkale harfi olduğu için P'ye dönmemesi için. Evet. Fi, C, D, H. Çok basit bu. Aynen gördüğümüz gibi. Fi, C, D, H, hablüm.
Ne dedik? Tenvin veya sakin nunu gördüğün zaman mutlaka orada bir tecvid kuralı arayacaksınız. Burada me'al gunne harflerinden olan mim harfi gelmiş. Ye, mim, nun, vav idgam-ı me'al gunne harfleridir. Tenvinden sonra bunlar gelirse şu hablündeki nun var ya, sakin nuna benzeyen nun, hablün dediğin o nunu mime çevireceksin. Burada mim olduğu için. Mimden sonraki üç taneden biri gelse onlara çevirecektin. Tenvinden sonra burada mim gelmiş. İdgam-ı me'al gunne kuralı var burada. Hablüm diye okuyacaksın. Bunu değil ha. Bunu zaten okuyacaksın. Hablüm diyeceksin şuraya, gösterdiğim yere. Sonra bunu okumaya devam edeceksin. Min şeklinde. Hablüm min. Tamam mı arkadaşlar? Burada tenvinle gelmiş bu kural. Burada cezimle gelmiş. Bakın. Sakin nundan sonra yine mim var. Yine aynı harf gelmiş. O zaman bu mini de mime çevireceksin. Mim olacak. Şu nun mime döndü yani. Mim. Bunu zaten okuyacağız olduğu gibi. Mesed. Okuyalım. Fi cidiha hablum min mesed. Fi cidiha hablum min mesed. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir toplu okuyalım inşallah. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zâte lehebin ve imra'etuh hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablum min mesed. Sadakallahul azim ve selamun alel murselin.